Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız.
Bugün birlikte ne yapacağız?
Bakın şöyle. Şimdi ben bakmıştım içine. Şimdi açıyorum hemen. Onun için malzemeler lazım. İlk malzememiz şurada yazıyor. İlk malzememiz
Bu var. Ve bu var. Ay taşıyamıyorum.
polimer
Bu çok ağır vallahi.
çözelsin. İstediğimiz miktarda şundan koyacağız. Öyle yazıyor.
Şunlar da renklerimiz. İstediğimiz rengi seçtik bile.
Şöyle çok tatlı.
Turuncu. Turuncuyu seçtik.
Şurada pullar ve simler, kabak, tabak ve
Pullar. Karıştırıcı. Karıştır.
karıştırmak için şöyle bir çatal var.
Bir de gözlük var bana göre.
<laughs> Şurada kıvamlaştırıcı var. İlk önce bu, sonra bunu dökeceğiz. Öyle yazıyor. Evet, başlayalım. İlk olarak polimer.
Ben deney için hazırım. <laughs> Gözlük yeter değil bana.
Şu galiba. Hayır, öyle açılacak.
Böyle mi açılacak?
Bir dakika.
Heh, buldum ben.
Ama ilk önce bu.
Şöyle açacağım.
Açalım.
Bu arada bunu suya koymak yok.
Evet.
Suyun içine koymak yasak.
Evet, bunu koyuyoruz.
Heyecanlı.
Ama çok tatlı.
Yavaş.
Evet, dökmeye başlayalım. Tutkal gibi hani bu.
Rengimiz turuncu olsun bence.
Dikkat et. Hepsini istediğimiz kadar yazıyordu. Yeterli mi acaba?
Yeterli bence.
Bence yeterli.
Başka zaman da yaparız bence.
Fazla da koymayalım. Ha.
Şaka. Şimdi
İstediğimiz kadar yazıyor. Şimdi galiba bu.
evet o.
Bu mu?
Evet o.
Bakın. Şu.
Evet o.
Değişik koktu. Senin tatlılığı. Bu da pul altın rengiymiş. Şöyle gösterelim.
Bu da gözlüğümüz. Ne bu gözlük?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi kıvamlaştırıcı döküyoruz. Şöyle açalım. <laughs> Açtık.
Karıştırıcı bende.
Ah.
Oo, kıvamlı.
Çok sıvı bir şeymiş bu.
Ya biraz yeter yeter.
Bakalım. Birazcık daha koyacağız.
Yeter yeter.
Tamamdır.
Sert olur slime.
Bakalım. Tamam, yeterli. Evet, sıra karıştırıyoruz. Sen karıştır Kürşat.
Ama bu sert olmuş.
Bu başlama olmaya başladı.
Ondan sonra sim, ondan sonra renk. <laughs> Sonra bitecek. Haberim yok.
Evet. Evet arkadaşlar, yaptık şimdi.
Arkadaşlar.
Şimdi boyayı ekleyeceğiz. Kürşat, sen eklemek ister misin?
Hı.
Biraz dikkat edelim. Dikkatli ol.
Hepsini dökmek istiyorum.
Tamam, yeterli.
Karıştırıyor.
Dur ben karıştırayım.
Uy. Biraz daha var, biraz daha.
Ha, oraya da dök. Tamam. Şimdi kapatıyoruz kapağı. Ah, kapatamadım. Şimdi koyalım.
Açık olsun anne. Slime'ımız daha güzel oldu.
Şimdi sim ve pul ekleyeceğiz böyle. Sen pulu mu ekleyeceğim?
Bunu.
Yani pul. Az miktarda dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi dur Kürşat, başlama. Ben de açayım. Ah, açtım. Şimdi kapağımızı açıyoruz. Şöyle. Kürşat gel. Dök. Sen de birazcık dök. Birazcık da ben. Yeterli. Sıra karıştırma vakti. Kürşat karıştırabilir misin? Bir ben karıştırayım.
Yok, ben karıştırmam. Şunu da dök güzel.
Oldu bile. Evet arkadaşlar, şimdi
Bitti.
slime'ımız bitti.
Alıyor.
Sıra masaya alıyoruz. Hop. Kürşat, birazcık elimle karıştırayım.
Ver ver.
Aa, çok güzel.
Ana.
Bir dakika, birazcık elimle karıştırayım. <laughs> Hadi Kürşat alabilirsin. Elini al.
Evet.
Dur yarısını vereyim istersen sana. Geri masaya koyuyorum ben. Bak çok güzel oldu. Dur, açabilir miyiz?
Abi.
Bir açmayı denesene. Aa, açıldı.
O şu yarını ben alayım.
Açıldı.
Şöyle bak. Bu benim, o da senin.
Evet. Çok güzel oldu.
Çok güzel bir slime oluştu. Sesler de çıkmaya başladı. Hatta açamadım. Sesler çıkmaya başladı. Çok güzel oldu. Şuradakileri alayım ben.
Yağlandı ellerim aynı. Sıvı sabun gibi aynı.
Evet, bu kutudan çıkan slime malzemeleriyle bir slime yaptık arkadaşlar.
Birleştirelim.
Şimdi dur bir dakika. Ha, Kürşat.
Hadi birleştirelim.
Birleştir, daha büyük olsun. Şunu da bir toplu alalım.
Ver bana be. Ver.
Elime yapıştı, dur. Dur.
Ben
Ya. Evet arkadaşlar, bir kısımdan sen tut. Bu kısımdan ben tutayım.
oradan sen. Haydi.
Şuradan şuradan.
Obe.
Yere koy.
Yırtıldı.
Yere koy.
Uy. Bak bak.
Uhu.
Aa, kaldım. Biraz daha kar.
Oradakileri al.
Nasıl alacağız?
Ben alabilirim.
Elimde yapıştı bunlar.
Şunlarla yapıştırayım. Hı, oldu bile.
Anne elimi.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.